Ona gelsin, fark etmez. Onu şey yapalım.
Pandeminin Hatay'da pik yaptığı dönemde koronavirüs hastalarını tedavi ederken Covid-19'a yakalanan ve yoğun bakımda kalan acil servis hekimi Ferhat Küçükler, hastalıkla mücadele dönemini anlattı. Küçükler, Covid-19'a yakalanmamak için spor yapmak veya sigara içmemenin bir anlamı olmadığını ifade ederken, aynı zamanda vatandaşların aşı konusunda kuşkularının olmaması gerektiğini dile getirdi.
Pandemi sürecinde hasta yoğunluğunun çok fazla olmasından dolayı tüm Hatay'da, sadece bizim hastanemiz değil, pozitif hastaya çok maruz kaldık. Ben ve diğer hekim arkadaşlarım, tüm çalışma personelimiz çok virüs yüküne maruz kaldığımız için bu süreçte sağlık personelinin tamamı pozitif oldu. Ben öncelikle tedavime evde devam ederken ilerleyen süreçte ciğerlerime sirayet etmek üzere yoğun bakım şartlarında tedavi olacak kadar kötüleştim. Ama çok şükür sevenlerimizin duaları, hekim arkadaşlarımızın gayretleriyle bizim de çabamızla sağlığımıza kavuştuk. Bir müddet evde dinlendikten sonra tekrar hemşehrilerimize, insanlarımıza sağlık dağıtmak üzere mesleğimizin başına döndük. Vatandaşlarımız bu süreçte ciddiyetin farkına vardığını gözlemliyorum. Ama hala belli kesimlerde mesafeye, sosyal mesafeye, kişisel sağlık tedbirlerine uymayan vatandaşlarımızın da farkındayız. Zaten bunlar çok geçmeden bir şekilde karşımıza çıkıyor. Gençliğin, sağlıklının, spor olmanın, spor yapmanın, sigara içmemenin hiçbir koruyuculuğu yok. Çünkü ben spor da yapıyorum, sigara da içmiyordum ama ağır bir şekilde geçirdim. Bu hastalığın hangi bedende nasıl sonuçlar doğurduğunu halen kestiremiyoruz tıp adamları olarak. Bundan sonraki süreçte İngiltere'de baş gösteren mutasyonlu virüsün ülkemizde de görülmeye başlaması bizi kaygılandırmakta. Şu anda bu süreçte daha fazla tedbirlere dikkat etmek gerekir. İnşallah en kısa zamanda ülkemiz ve tüm dünya insanlık normal yaşamına döner. Aşılama en önemli koruyucu önlemlerin başında gelir. Tabii ki aşılama, aşıların yeni yapılması, üretilmesi, birçok firmanın yapması pandeminin başlangıcından epey bir geç oldu. Ülkemize de biraz geç geldi ama yeterli sayıda gelebileceğini öngörüyoruz. Aşı mutlaka yapılmalı. Tabii ki aşıya yap oldum diye kişisel koruyucu önlemlerden kaçınmak çok yanlış bir şey. Aşıyla ilgili hiçbir kimsenin kaygısı olmasın. Biz sağlık personeli başta olmak üzere yaptırdık. Eğer kaygımız olsaydı biz yaptırmazdık. Herkese tavsiye ediyorum. 20 gün sonra.